Herkese merhaba. Bugün güzel bir beyin jimnastiği sorusuyla karşınızdayım. Bu soru aynı zamanda üniversite sınavlarında çıkmış bir soru. Soru şöyle. İki basamaklı ardışık dört tek sayının rakamları çarpımının yetmiş beş çarpı otuzun karesi sayısına eşit olduğu biliniyor. Bu durumda bu ardışık tek sayıların en küçüğü kaçtır? Şimdi e, sorumuzu şöyle biraz açacak olursak eğer A, B, C, D, E, F ve G, H şeklinde dört tane iki basamaklı ardışık tek sayı olduğunu düşünelim bunların. Bu durumda bunların rakamları yani A, B, C, D, E, F, G ve H'nin çarpımı yetmiş beş çarpı otuzun karesine eşit. Bu durumda bu iki basamaklı sayılardan en küçüğü hangisidir diye soruluyor. Şimdi bu sorunun cevabına geçmeden önce öncelikle şuradaki yani rakamlar çarpımının asal çarpanlara ayrılması gerektiğini görmemiz gerekiyor. Yani yetmiş beş çarpı otuzun karesi, yani bu ifade aslında o iki basamaklı sayının rakamlarının çarpımına eşit. Dolayısıyla bunların asal çarpanlarına ayır, ayıralım. yetmiş beş yirmi beş çarpı üçe eşit. otuz da altı çarpı beşe eşit. yirmi beş aynı zamanda beşin karesine eşit. Bu durumda beşin karesi çarpı üç çarpı altı da ikinin iki ile üçün çarpımı. Bu durumda iki çarpı üç çarpı beşin karesi. Yani beşin karesi çarpı üç çarpı ikinin karesi, üçün karesi, beşin karesi. Burada e, tabanlar aynı olanların üstlerini topladığımız zaman yetmiş beş çarpı otuzun karesini ikinin karesi çarpı üçün kübü çarpı beşin dördüncü kuvveti şeklinde asal çarpanlara ayırıyoruz. Bakın burada ikinin karesi bir çift sayı, üçün kübü bir tek sayı, beşin dördüncü kuvveti de bir tek sayı. Şimdi buradaki birinci sayımız onlar ve birler basamağı, ikinci sayımızın onlar ve birler basamağı, üçüncü sayımızın onlar ve birler basamağı, dördüncü sayımızın onlar ve birler basamağındaki rakamları şu soru işaretli bölgelere yerleştireceğiz. Şimdi sayılarımız bunlar. Şimdi bu sayıları nasıl yerleştirmemiz lazım? Şimdi bir kere e, soruda bu dört tane sayının tek sayı ardışık tek sayı olduğu söyleniyor. Ardışık tek sayı yani birler basamakları bir kere tek sayı olacak ve birbiri ardışık olacak. Şimdi rakamlarımız da bunlar. Asal sayılarımız da bunlar. Şimdi bu durumda bir kere bunları kullanacağız. Burada bakın bir üç var, beş var. Dolayısıyla bunlar ardışık. üç, beş. Daha sonra ne olması gerekiyor? Ardışık olduğu zaman yedi olması gerekiyor. Fakat buradan şu sayılarla yediye ulaşamayız. Dolayısıyla üç, beş, yedi diye gitmiyor. üç, beş, bir, üç, beş veya dokuz, bir, üç, beş şeklinde gidiyor olması lazım. Bu durumda şu üçü şuraya yerleştirelim.
Dolayısıyla beş de buraya gelecek. Şimdi birer tanesini kullandık üç ile beşin. Dolayısıyla azaltalım. Şimdi şuraya bir gelmesi gerekiyor ardışık olduğu için. bir gelmesi gerekiyor ama burada bir yok. Ama zaten bir çarpma işleminde etkisiz eleman olması da gerekmiyor. Dolayısıyla biri koyuyorum. Şimdi ilk sayımızda şurası da ne olması gerekiyor? dokuz olması gerekiyor. dokuz, bir, üç, beş. dokuz nerede var? Bakın şurada var. üçün karesi dokuz. Demek ki burası da dokuz. Bütün üçleri kullandık. Şimdi geriye ne kaldı? üç tane beş ve ikinin karesi. Şimdi bir kere şu birinci sayının birler basamağı dokuz. Daha sonra ikinci sayı e, bir ile başlıyor. Bu ne demek oluyor? Birinci sayının onlar basamağının bir fazlası olması gerekiyor e, rakam olarak. Yani buradaki rakam x ise şuradaki rakamların x artı bir olması gerekiyor. Sayılarıma bakıyorum. Bakın burasının karesi dört. Şunlar da üç tane beş. Yani dördün bir fazlası beş. Bu durumda şurasının dört olması lazım. Buralarında beş olması gerekiyor. Bakın bütün sayılarımızı bu şekilde kullanmış olduk. Yani iki basamaklı ardışık tek sayılarımız kırk dokuz, elli bir, elli üç ve elli beşmiş. Soruda bunların en küçüğü soruluyor. Yani cevap kırk dokuz olarak çıkıyor. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.